Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Yine bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Hepinizin heyecanla beklediği son dakika haberi arkadaşlar. Sizlere hemen aktarmadan önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Videoyu beğenip abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Büyükşen cinayeti en nihayetinde çözüme ulaştı arkadaşlar. Sonuca varıldı cinayette. Kimsenin beklemediği şekilde bitti. Gelin haberin detaylarını sizlere verelim. Sır cinayet çözüldü. Kiralık katiller yanlış eve girmiş ve cinayeti kiralık katiller işlemiş arkadaşlar. Büyükşen'in çabaları sonrasında JASAT 25 kişilik özel bir ekip kurdu. Cinayetle ilgili olabilecek 25 kişi gözaltına alındı. Yapılan sorgulamada Esra Taş'ın öldürülen Büyükşen çiftinin evlerine 500 metre mesafede bulunan komşularının oğlu Hüseyin K'nın eski sevgilisi olduğu ortaya çıktı. Esra Taş'ın Hüseyin K'nın ailesinin baskısıyla kendisinden ayrıldığını ve bu nedenle o aileye zarar vermek istediğini, bu durumu sevgilisi Abdullah Başdemir'e anlattığı, Başdemir'in de para karşılığı iki kişi kiralayıp korkutup zarar vermeleri için Hüseyin K'nın evine gönderdiği öne sürüldü. Başdemir'in kiraladığı iki kişinin kendilerine verilen adresi karıştırıp Hüseyin K'nın ailesi yerine komşuları Büyükşen çiftini öldürdükleri belirlendi. Abdullah Başdemir ve Esra Taş'a da Büyükşen çiftiyle aynı mahallede oturan Zeki Okşen ve ile kuzeni Mustafa Okşen'in yardım ettiği saptandı. 4 kişi tutuklandı. Esra Taş, Abdullah Başdemir ve onlara yardım ettikleri öğrenilen Büyükşen ailesinin komşuları Zeki Okşen ve kuzeni Mustafa Okşen ifadelerinin ardından tutuklanma talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edildi. Biri adli kontrol kararı, 20'si jandarmadaki ifadesinin ardından olmak üzere 21 şüpheli serbest bırakıldı. Olayla ilgili kiralık katil olduğu öne sürülen iki kişi hala aranıyor. Osman Büyükşen de sosyal medyadan bir paylaşımla bu anı paylaştı. Anne ve babamın katilleri bugün itibariyle tespit edilmiş olup olaydaki belirsizlik büyük ölçüde giderilmiştir. Kar maskeli katil başka birilerini öldürecek iken yanlış adres nedeniyle anne ve babamın ölümüne sebep olmuştur. Kardeşlerim bu olayda masumdur, saygıyla duyurulur dedi Osman Büyükşen. Evet arkadaşlar, sonunda sonuca ulaşan bir dosya daha kapanmış oluyor böylelikle. Tabii ki çok ilginç gerçekten. Bakalım devamında herhangi bir gelişme olacak mı yoksa bu şekilde kapanacak mı? Her türlü gelişmeden haberdar olmak için bizleri takip edip abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Değerli görüşleriniz bizler için çok değerli. Onları da yorum kısmında görürsek bizler daha çok mutlu oluruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.